Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber arkadaşlarımı, kuzenlerimi trolleyeceğiz arkadaşlar. PKXD hesabımı ve PKXD kanalımı kapatacağız diyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim. Bu arada hiçbiri açamayabilir yani. Öyle düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Yaren kuzenimden başlayacağız. Ben kuzenimle konuşurken ciddi olamıyorum. Neyse, ciddi olamadım. Güldüğüm zamanlarda <laughs> ciddi kalamıyorum. Yaren ciddiyim diyeceğim, tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar ciddi durmam lazım. Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun Yaren?
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim işte.
Ne oldu?
Yaren. Arkadaşlar şu an ses kapalı. <laughs> Gülmemek için kendimi zor tutuyorum bu arada. <laughs> Neyse. <laughs> Neyse susun tamam. Yaren. <laughs> Ses kapalı yalnız.
Efendim.
Ben hesabımı ve PKXD hesabımı kapatmayı düşünüyorum. Kapatacağım hatta.
Niye? Niye?
Ya takipçilerim artmıyor. Beni sevmiyorlar hiçbiri. Yanıma gelmiyorlar.
Ya oğlum sakın öyle bir şey yapma.
<laughs> Arkadaşlar şu an ses kapalı. Bakın Yaren ne diyor yani. Bazı arkadaşlarım olsa tamam petlerin hepsini bana ver der. Yaren ne bileyim kapatmam gerekiyor oğlum.
Ya hayır ya, kapatma, öyle bir şey sakın yapma ya.
Sarmıyor. Yaren yapmam gerekiyor. <laughs> Arkadaşlar şu an ses kapalı. <laughs> Ses kapalı bu arada. <laughs> Dur aç.
Öyle bir şey yapma.
Böyle bir şey yapma diyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada Yaren beni seviyor demek. Yaren kapatıyorum, hadi görüşürüz ya.
Ya hayır, sakın kapatma bak.
Hadi bay bay. Arkadaşlar inanmadı ya, inanmadı. Neyse tamam, arayalım bir fake şakalandım diyelim. Şaka! <laughs> Videodaydın Yaren.
Ne?
Evet. <laughs>
Ya ben de o kadar burada üzülüyorum, kapatma kapatma yazacaktım sana.
<laughs> Neyse ben diğer arkadaşlarımı da arayacağım. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Bay bay, öpüyorum.
Bay bay.
Arkadaşlar sanırım inanmadı da neyse. Şimdi diğer kuzenimi arayalım. Ay bunu aramışım, pardon. Bakalım açacak mı?
Açmıyor. Zorlamaya gerek yok. Diğer arkadaşımı arayalım, yani Çiğdem'e. Evet. Ya bir şeyi de açın Allah aşkına. Alo. Alo Çiğdo.
Efendim?
Ne yapıyorsun kanka?
İyi, oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de işte sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Kanka. Oğlum ya. Kanka YouTube hesabımı kapatıyorum ya.
Neden?
Kanka annem izin vermiyor işte ya.
Kapatma.
Kapatacağım, bir de artık oyunu da siliyorum.
Niye lan?
Annem izin vermiyor. Hatta kanka kanalda zaten aslında annem dese de annemi biraz ısrar ederdim, kabul ettirirdim de abonelerim de artmıyor kanka ya.
Kanka kapatma.
Kanka maalesef.
Annen niye kapat dedi?
Kanka yani işte bu tatilde falan çok telefona baktığımı söyledi. Notlarımı düzeltmemi söyledi işte. Yani kapatmam gerekiyor.
Kanalını kapatma kanka. Kanala gir bak. Kanalını kapatma.
Kanka annem kanalını sileceksin dedi. Eğer silmediğini görürsem ben ellerimle silerim dedi. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Şaka yapıyorum. Videodasın şu an. <laughs> Nasıldı?
Çok güzel. Kalbim yerinde.
Evet arkadaşlar, Çiğdem'i de fakelediğimize göre diğer arkadaşımıza geçelim. Hadi Çiğdem, ben seni kapatıyorum, hemen arayacağım sonra, tamam mı?
Tamam.
Hadi bye. Arkadaşlar diğer arkadaşlarımı da arayayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada <laughs> açarsa iyi olur. Umarım açar. Evet, açmıyor. Mira. Mira.
Evet arkadaşlar, umarım mesajıma cevap verir. <laughs> Ben şu an çok pis ciddiyim ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Diğer arkadaşlarım da açmıyor madem. Hoşça kalın. Aslında çok fazla arkadaşım var ama PKX'de oynayan arkadaşlarım az olduğu için ve hani hesaplarımın emeğini falan biliyor bazı kişiler. Bazı kişiler de hesaplarımın olduğunu bile bilmiyorlar. O yüzden arkadaşlar maalesef farklı farklı kişileri de arayamıyorum. Hoşça kalın ve burada kalın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sizin sayenizde arkadaşlar 3000 aboneye ulaştık. Sizin sayenizde tekrardan 4000 aboneye ulaşırız. 5000 aboneye ulaşırız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.